Mexico! Mexico! Gol! Ah be! Ah, gol sandım. <laughs> Kurtardı kaleci. Çok iyi vurdu ya. Çok iyi vurdu ama kaleci de iyi kurtardı. Evet arkadaşlar, Revolución Meydanı'ndaki Meksika Arjantin maçını izlemeye gidiyorum. Halka açık, yarı açık diyebilirim çünkü bu maça davetiye ile girebiliyorsunuz. Size bir QR kodu gönderiliyor davetiye ile. Bu şekilde şu an Revolución'a doğru geldim. Göreceğiz. İnsanlar sabırsızlıkla Arjantin Meksika maçını bekliyor. Ya da Meksika Arjantin. Bu maçta kim ev sahibi onu bilmiyorum. O Noel Baba ağacı düdüyor orada. Noel ağacını. Kimileri burada barda izleyecek. Yemek yerken, içerken. İnsanların sesi gelmeye başladı. Kadro belki çıktı sahaya çünkü az kaldı. 15 dakika falan kaldı maça. Burada da forma vesaire satışı var. Şurası alan Revolución'da şu an kapalı olan, yani duvarın diğer tarafında izlenecek maç. Dışarıya da bir tane ekran vermişler. Herhalde giremeyenler oradan da takip edebilirler diye. Afrika kökenli bir arkadaşımız da Meksika formasıyla gelmiş. Meksika'yı destekliyor. Senegalli değildir sanırım. Şimdi girişi bulacağım. Bakalım ne tarafta. Herkes şu tarafa doğru yürüyor. Ben de oraya gideceğim. Popon yırtılmış arkadaş. Evet, meydan çok kalabalık. Bakalım nasıl gireceğiz. Biletli olmasına rağmen bir hayli kalabalık var. Muhakkak hesaplanmıştır. Oo, çıldırıyor insanlar. Çok güzel. Şurası giriş. Girişi gördüm. Şöyle girişe kadar olan kısımda göstereyim size. Burası Meksika'nın simgelerinden biri Revolución. Ah, şu formadan çok istedim ama bir türlü fırsatım olmadı almaya.
Vamos Mexico diyorum. Ve giriyorum. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Burası giriş. Şuradan giriyoruz. Güvenliğe QR'ımızı gösterip. Hadi bakalım, görüşmek üzere. İçeride görüşmek üzere. İçerideyim arkadaşlar. QR falan sormadılar. Herkes açmışlar. Normalde davetiye ile alınıyor içeriye. Dedim daha önceden de zaten. Ama şimdi öyle değil. Evet, Meksikalılarla birlikte Meksika'nın Dünya Kupası maçlarından en önemlisi belki de gruptaki Arjantin maçı. Amerika kıtası derbisi gibi bir şey şu an. Arjantin Brezilya derbisini çıkarsak geriye Meksika derbisi kalıyor. Şu an efsane kaleci ekranda. Vamos Meksika. Mexico, Mexico.
Escuchar el himno nacional mexicano.
Evet, yavaş yavaş ileriye doğru ilerliyorum.
Los aficionados que están ahora en este estadio, el estadio de Lusail. Y ya la ceremonia protocolaria ha pasado a San Osvaldo. Es momento de irse soltando porque llegará el momento del partido.
Por supuesto, qué emoción con nuestro hermoso himno nacional. Los primeros minutos son de análisis, de estar bien. Te dejo con la alineación de Argentina, Raúl.
Diego Martínez en la puerta, Montiel también en medio campo. Adelante, Lautaro Martínez, el gran Leo Messi, 7 copas en Copa del Mundo de Messi. Así se para el cuadro de la Argentina.
5 cambios en relación a su juego anterior, sobre todo atrás, que atrás fueron un desastre contra Arabia. Scaloni lo detecta y hace modificaciones.
Y aquí tenemos a Daniele Orsato Perro, es el árbitro del partido, el italiano acompañado por...
Okey, Arjantin bir pozisyon Değerlendiremedi. Top taca çıktı. Şu an ama Arjantin'in baskısıyla başladı maç.
En este arranque huracanado del partido. Gonzalo Montiel va atrás. Gol de Argentina.
Felaket bir güneş var bu arada, aşırı sıcak.
Javier Aguirre de arranque cuando ves el juego.
Meksika'nın presi var. Arjantin defansa çıkamıyor. Şimdi Meksika aldı topu. Aldı topu. Hadi iyi bir orta. Aa. Gol geliyor mu?
Herrera tiene que apoyarse. Ahí apareció Néstor Araujo tocando para Kevin. Otra vez Araujo que levanta la vista. Y Kevin Álvarez, el campeón con el...
Arjantin defansa oturdu şu an.
Ahí está otra vez Kevin. La juega bien.
Meksika tekrardan atakta. Sol kanattan, sağ kanattan. Korner.
Muy bien Kevin Álvarez, ¿no? Que tenga confianza en su debut, 23 años, campeón con Pachuca, que se ha atrevido, que vaya, que alargue la cancha, que busque al Chucky, como en esta ocasión, que tiene mucha experiencia y termina consiguiendo como tal este tiro de esquina.
Vamos a ver qué preparó el
Şu an Meksika bir korner kullanıyor.
En los tiros de esquina. El balón de
Buradan bir gol gelir mi? Gelirse yıkılacak ortalık. Eyvah eyvah.
Chávez. Uno de derecha, otro de zurda. Toda Argentina defiende. Va a venir el centro, es Vega que le pegó.
Kötü, çok kötü bir korner kullanışı.
Por mucho que se prepare, si no se le pega bien a la
No sabe si ir por Acuña, no sabe si ir por McAllister, no está marcando a nadie.
Meksika futbolcuya faul yapıldı.
México no ha anotado nunca en mundiales en tiro libre, nos dice Ricardo Salazar. Así que vamos a ver. Vega perfilado.
Hadi bir gol gelsin burada.
Guardado también. Allá viene la finta. Viene el toque, la jugada prefabricada, pero salió.
Aa! Oyuncu değişikliği yapıldı şimdi. Gutierrez girdi oyuna.
Pues ahí está el cambio del equipo mexicano. Y ya es una buena oportunidad por el equipo mexicano.
Mexico! Mexico! Mexico!
Aquí viene Vega con el tiro.
Gol! Ah be! Ah, gol sandım. <laughs> Kurtardı kaleci. Çok iyi vurdu ya. Çok iyi vurdu ama kaleci de iyi kurtardı.
Sí, la disfrazó muy bien con su recorrido.
Koluma vuruyorlar, ekran yüzüme giriyor neredeyse. Bu arada Ruslar da burada. Dışarıda bir yerlerdeler ya da daha arkalardalar. Onları bulmaya gidiyorum. Arada kamera ağzıma giriyor, kusura bakmayın, çarpıyorlar.
Fernanda García, su mamá la está esperando del lado Del escenario al lado derecho, si lo ven de frente.
Burası da dış alan. İçeride yapılıyor. Burası içerinin duvarlar. Az önce oradaydım. Dışarıya çıktım. İlk devre bitti. Birazdan tekrardan içeriye gireceğim. Burada buluşmadan. Dışarıda şurada bir tane daha ekran var. Onun için millet açıkta duruyor. Biraz ilerideki tekrardan izlenebiliyor maç, yani çift taraflı. İçerisi kıyamet. Burası daha rahat görünüyor ve daha serin. Güneş yok. Orada piştik gerçekten. Ve karımı ve kızımı buldum. İşte buradalar. Ne haber minik Meksikalı? Aa, <laughs> bayraklara dolanmış Ruth kafasını.
Gracias, ¿cómo estás?
Bien, bien. Y tú?
Qué bueno, bien, también te estaba buscando.
<laughs>
Pero esta vez nosotros nos perdimos. Yo llegué tarde y mi esposo vino primero. Eso fue lo que pasó. Ya nos encontramos otra vez. Bueno, pues ya va a empezar el segundo tiempo, ¿no? Second time of the match.
Yes, second time.
Ah, ok.
Right now half.
Bueno, pues vamos a ver. Ne kadar şimdi gol?
0-0. Zeta zeta.
Tamam, iyi gidiyoruz ama. Umarım bir gol, iki gol, Meksika.
Bir gol yeter.
Ya.
Un gol suficiente para ganar.
Vamos, México.
<laughs> Vamos México.
Okay. You know what this means? This car taking, they was selling, okay?
What is this?
This is not nice thing. They taking seller stop.
Ah. They say.
Belediye take this, belediye aldi, bunu nefret ediyorum.
Ah.
Neden yaptı yaptı?
You can enter. They don't ask you.
No, no van a gritar.
Birazdan ikinci devre başlayacak. Şeker.
Evet.
<laughs> Bir tane İskoç arkadaşımız var burada. Scotland. Yılbaşı geliyor. Grinch de orada. <laughs> Grinch.
Ya, ya.
Ruth benim için diyor bazen Grinch Grinch. <laughs> Küfür niyetine Grinch diyor kadın. Şu Arap bak, bunlardan bahsediyorum.
Ah, tamam,
Ama onlara ne diyor ben de bilmiyorum.
Bunlar çok kalabalık. Belki yok, orada yok.
İşte ikinci devre başladı. Kızımla beraber izliyoruz maçı. Arkamda insanlar sinir oldular. Bağırıyorlardı az önce. Ruth da burada. Yerimizi değiştirdik. Sahneye daha yakınız.
Regresamos a la clásica línea de cuatro defensores del Tata Martino.
Diğer taraf çok uzak kalıyordu.
Por derecha ante la salida de Kevin Álvarez.
Meksika gol yedi, ne yapacağız?
Alacağız. <laughs>
İnancın var. You believe.
Biz alacağız.
Ha, ağlayacağız.
Evet, alacağız.
Ben anladım ki alacağız.
Ay, ay, tamam.
Aquí en Qatar se transmite, pero los millones que están en México viéndolos en su casa, en el restaurante, en el Monumento a la Revolución, manden esa buena sensación para que México pueda empatar este partido.
Arjantin ikinci golü de attı ve Meksika'nın artık bu saatten sonra çevirmesi imkanı yok. Büyük bir kalabalık var. Dağılmadan biz artık buradan kaçarız. Bu futbol şöleninin de sonuna gelmiş olduk. Bakalım ne olacak önümüzdeki maçlar. Zaten bir tane maç kaldı Polonya ile, mutlaka yenmesi lazım. Belki bir şansı vardır. Bir daha bir kontrol edeceğim Meksika'nın. Belki bir şansı vardır playoff oynamak için. O da playoff'taki rakibinin kim olacağıyla alakalı. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek, göreceğiz. Ruth'un demesine göre burada satanistler ayin yapıyorlar.
But
Bunlar da satanist
how they put in and
sinyalleri.
this is empty, but look
Deli oluyor. Ben de inanmıyorum satanizme ve onun dediği şeylerin birçoğuna.
I watched this in one movie. Ben izledim bu film.
Filmi izledim ve gerçek olduğuna inanıyorum.
Ya, ben inanıyorum gerçekten. Neden o bunu yaptı? İnanıyorum ya.
Tamam.
<laughs>
Satanistler halen burada kurbanlar verdiğini, ayinler yaptırdığını,
Ya belki pray doing Satanist pray.
İnsanlar <laughs> şimdi dua diyor ama insanları öldürdüğünde iddia ediyorlar.
Ama Satan için.
Şeytan için, tamam.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum bu satanizm simgesi mi? Ruth'un demesine göre satanizmcilerden birinin, bir grubun yaptığı iş. Eski bir bina. Burada şişman kadın figürü var böyle bir tane. Sanırım eskiden burada bir şey varmış. O zamanla tarihin içinde yok olup gitmiş. Geriye izleri, külleri kalmış. Okey, Arjantin Meksika maçı bitti. Arjantin 2-0 aldı. Messi'nin o ilk golü gerçekten harikaydı. Yani adama yaşlı falan diyorlar ama yaşlı, işi bitmiş. Ama gene şapkadan tavşanı çıkardı. Meksika için kötü oldu. Zora düştü şimdi iş. Playoff şansı çok zor yani. Arabistan'a en az 2 gol atması gerekiyor veya 3 gol. Evet, Arabistan.
Arjantin'in artık Polonya'yı da yenmesi lazım. Bir dahaki maç Arjantin'i destekleyeceğiz. Hem Arjantin'e olan sevgimden dolayı hem de Meksika'ya olan sevgimden dolayı, yani her halükarda. Bu maç tabii ki Meksika'da yaşadığım için, Meksika'da olduğum için Meksika'yı daha çok desteklemiştim. Bir dahaki maç yine Arjantin'i desteklemeye devam edeceğiz. Ayrıca Meksika'yı da desteklemeye devam edeceğiz. Yani lider ve ikinci en azından Meksika, Latin Amerika'dan çıksın diye umudum var. Bilmiyorum. Zor. Gerçekten çok zor yani bu saatten sonra. Arjantin en azından bir 2-3 farklı galibiyet alırsa Polonya karşısında, Arabistan'da Meksika'da Arabistan'la aynı skorları alırsa Meksika'ya playoff'a gitme şansı doğuyor. Playoff'ta artık güçlü rakip gelir, zayıf bir rakip gelir, ne olur bilinmez. Playoff'ların sonunda da 3 takım çıkacakmış galiba. O 3 takımdan biri niye olmasın diye düşünüyorum ama bakalım. Zaman gösterecek artık. Rüzgar var. Saçım üşüşüyor. Gün batımı. Bir kızım arkamda. <laughs> Şimdi dinleniyoruz. Birazdan eve gideceğiz. Bye bye.